Nefsimin benim üzerimde hakkı var. Bakın bu bedenler bizim değil. Bu bedenlerin sahibi kim? Allah. Bunun hesabını vallahi bize soracak. Eğer ben hasta isem hastalığımı tehir etmem, belki doktora geç gitmem caiz değil, biliyor musunuz? Benim örnek veriyorum, vücudumda bir rahatsızlık var. Kardeşim beden senin değil ki. Bu sana emanet. Emanete sen böyle mi davranıyorsun? Birisi sana çocuğunu emanet etse, bir yere gitse, çocuk hastalansa hastaneye götürmez misin? Götürürsün değil mi? Emanet çünkü. Allah da bu bedeni sana emanet olarak vermişse hastalandığında neden ona gereken ilgiyi göstermiyorsun? Neden tedavi yollarına gitmiyorsun? Tamam, belki illa doktora gitmen önemli değil de tedavi için uğraş. Hasta olduğunda yat evde istirahat et. Kardeşim bunun hakkı var sende. Yarın Allah bundan dolayı seni hesaba çekecek. Hani hadis-i şerifte buyuruluyor ya, beş şeyden hesaba çekilmeden kul Allah'ın huzurundan asla ayrılamayacak. Kıyamette bir adım öteye gidemeyecek. Beş şeyin hesabını vermeden. İşte malını nereden kazandığından, nerede harcadığından, nefsini nasıl yıprattığından. Allah soracak bunu. Sen nefsini nerede yıprattın yani? Bunun hesabını vermeden kesinlikle Allah'ın huzurundan ayrılamayacaksın. Hesabını verirsen cennete, veremezsen cehenneme. Allah korusun. Bu nedenle şu bedenlerin bizde hakkı var. Dolayısıyla bir Müslümanın bu bedeni katletmesi caiz değildir. Sigara içemezsin. Senin değil kardeşim bu beden. Nasıl zarar verirsin sen? Sigara içtiğin zaman Allah'ın emanetine ihanet ediyorsun sen. Zehirliyorsun bu vücudu. Bunun gibi yani yüzde yüz zararı olan şeyleri sen yapamazsın. Vallahi hesabı var ahi. Bırak yani caiz midir değil midir tartışmasını. Allah bunu hesabını soracak sana. Bu bedeni nasıl yıprattın sen? Neden hastalandın? Şimdi adam kış günü tutar da üzerine yaz elbisesi giyerekten dışarı çıkarsa vallahi hesabını verir Allah'a. Böyle basit bir şey değil. Allah'ın emanetine ihanet ettin sen. Kış günü Allah atkı giymeni, şapka giymeni, elbise giymeni istiyor senden. Sizi korusun diye size elbise indirdik diyor. Seni koruyacak kardeşim bu elbise. İşte bunun gibi misalleri çoğaltabilirsiniz. Bu beden bizim değil kardeşim. Allah'ındır. Allah'ın emanetine en güzel şekliyle riayet et.